Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Ne ediyorsunuz? Eguz, iyi misiniz? Aç mısınız? Nasılsınız canlar? Oy, beni sorarsanız iyiyim. Hepsinizden Allah razı olsun. Binlerce kez o güzel yorumlarınız için. Buradan hepsicuğunuzu öpüyorum. Bulgaristan'a, Kıbrıs'a, İngiltere'ye, Danimarka'ya, bütün herkese saydıklarım sayamadıklarımı. Mesaj geldi dün akşam bana. 2-3 tane aynı anda geldi canlar. 2-3 güzel değerli takipçimden Bulgaristan'a çok çok selam istediler. Hepsicuğunuza kucak dolusu öncelikle unutmadan selamlarımı yollayayım. Çünkü diyorlar ki Filiz art niyetlilik yaparsın, işte ayrımcılık yaparsın videolarda. Biz seni çok seviyoruz. Sen hep Türkiye'ye selam yollarsın, buraya yollamaysın. Asla öyle bir şey yok. Şu kadarcık yemin ederim kalbimden öyle bir şey asla geçmedi. Sizler varken canlar biz varız. Sizler yokken biz yokuz. Burada konuşuyorsak, emeğimizi yapaysak ben her zaman diyorum. Hepsinizden Allah razı olsun sizin sayenizde. Ben burada boşa konuşsam hiçbir faydası yok. Sizlerin beğenilerinden, yorumlarından buralara kadar geldik. İnşallah Allah'ın da git dediği yere tabii ki Allah yürü kulum demeden hiçbir şey olmaz. Boş konuşu dururuk. Bazen diyorlar ki işte ben video çekiyorum da ben başka YouTuber'ları da bir iki kişiyi izliyorum. Ben emeğimin karşılığını alıyorum. Sen izlenmeden istersen çok profesyonel video çek. Asla olmaz. Asla. Boşa kürek kimse sallamaz. Kim der ki ben ha buradan şimdi para kazanmayırım da. Direkt konuya girdim bu arada, kusura bakma. Para kazanmayırım da işte öylesine video çekerim. Öylesine kimse video çekmez. Hiç dalavera kimse çevirmesin. Öylesine hiç kimse video çekmez. Bu bir gerçek yani. Sizler varken biz de varız. İzliyorsunuz ama az ama çok. Ha kim izlenmez istemez fazla izlenmek. Herkes izler. 100 euro alacağımı alırım 200 euro. İstemem mi? İsterim. Sevinmem mi? Sevinirim tabii ki. Ama herkesin bir kısmeti var. Cebine koyduğu var. Ben başkasının cebindekini asla tenezzül etmem. Açılsam aç, tokusam çok, tok. Çok şükür Rabbime. Çalışıyoruz. Karşılığını da az çok alıyoruz. Kimseye muhtaç değiliz. Her şeyimiz var. Öncelikle sağlığımız var. Rabbime hamdolsun, şükürler olsun. Yorgun muyuk? Yorgunluk. Olsun. Ne demişler? Bilmem ne ıslanmadan balık tutulmay. Onu siz bilenler bilirler. Şimdi ben burada söylemeyeyim. Bizim geleneksel lafımızdır. Bilenler de bilirler. Yapacak hiçbir şey yok. Öyle dereye gireyim de üstüm ıslanmasın diye bir şey yok. Horona da giren oynayacak. Cenazeye de giren ağlayacak. Ben kendim şahsen öyleyim. Zaten çok duygusalım biliyorsunuz canlar. Ağlanacak yerde ağlarım, gülünecek yerde gülerim.
Yani böyle buradan da bunu canlarım söylemiş olayım. Siz varken biz varız. Akşam çünkü birisini izledim. Benim lafımı etmişler orada. Yani bu canlı yayınlarda bile buradan komşum var burada bitişikte, diyor ki Filiz ne istiyorlar senden bilmiyorum diyor. Başka bir takipçim yazmış bana. Ekran görüntüsü atmış. Filizciğim dedi beni söyleme ama dedi bir canlı yayın var ona gir. Orada senin dedikodunu yaparlar. Akşam. Girdim canlı yayına. O kadın da yurt dışında. Canlı yayın yapan kadın da yurt dışında. Vallahi ben yurt dışında hiçbir canlı yayını izlemiyorum. Bir tek Meral ablamı izliyorum. Ona da buradan çok çok sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Çok öpüyorum onu. Ben o kadını hiç hayatımda görmedim, tanımıyorum. Demek ki beni izliymiş. Olmayacak kelimeler söylüyordu. Yok işte işe gidiyor da evi var da çocuğu var da video çekiyor. Ne yapayım şimdi? İşe gitmeyeyim mi? Video çekmeyeyim mi? Uşağım olmasın mı? Eşim olmasın mı? Ne? Yani ben oraya girdim canlı yayını bakın kendi adıma tuttu sildi onu sonradan canlı yayını. Ya size diyecek hiçbir şey yok. Ne kadar başarılıyım ki demek ki her yerde beni konuşuyorsunuz. Siz devam edin. Ate alan diyorum size Üsküdar'ı geçeyim. Bak geç kalacağız. Oraya yazmaya ben tenezzül etmedim yani. Ne yazacağımına ki garip yani palavra uyduruyordu. Kendi bile anlamaya yazdığını kendi ne yazayım ona ben? Onun seviyesine mi düşeyim dedim Filiz boş ver. Hiç buraya karıştırma. 50 kişi var canlı yayınında. Beni bir taraftan koyar bir taraftan vuruyor. Öyleydi de böyleydi de. Ha bu taktığım kolyeme kadar canlar konuşuyorlar. O kadar diyeyim size. Şu takarım ya bunu. Ha bu altın. Ha bu altın kolyeye de laf ediyorlar ki altını var. Benim altınım var Allah'ıma çok şükür. Ha bundan ibaret değil ki. Ben öyle onun bunun gelini de değilim. Onun bunun ailesinden de gelmedim. Benim annemin tarafı da çok kuvvetli. Allah'ıma çok şükür. Eşimin tarafı da aynı şekilde. Çok şükür Rabbime. Çok şükürler olsun. Kimsenin de hiçbir şeysini her zaman değilim. Hiçbir zaman ne eşimin ne benim gözü ölmüştür. Ben kötüyüm, eşim iyidir. Bak ben her zaman hakkını yemeyeyim. Aynısını söylüyorum. Ama konuşun bakalım. Siz beni konuştunuz. Geldi bana 15 tane abone. Takipçi. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum size. Ne diyeyim size ki ben? Yapacak hiçbir şeyim yok. Ben işimle siz benimle devam edin. Her videoda aynısı, her videoda aynısı. Yani ne yapayım ki ben bilmiyorum. Ben ha işimden çıktım canlar. Mutfağımı bile acık toparladım. Gelirken şöyle bir bar ıspanak aldım. Canlarım. Dibine de şöyle birkaç tane Şöyle bir avuç acı biber aldım canlar. Bunları ne yapacağım diye sorarsanız bakın ne yapacağım göstereyim size. Benim diyorum, benim sizin beğenilerinize, yorumunuza ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Ben kendi ekmeğimi taştan çıkarırım. Allah'ıma çok şükür. Ama hasta olmadığım sürece. Hava migrenim de beni bileme bıraksa daha iyi olacak da. Olmuyor işte. Neyse. Allah büyük Allah. Allah çok büyük. Şöyle bir tane canlarım lahana aldım. Ne yapacağım? Bunu turşu yapacağız sizle beraber. Şöyle bunu koyayım canlar bu kenarcığa. Dün de canlar pasta şöyle göstereyim size. Zeynep'le kesmiştik yani, bir tane yorum gördüm. Filizciğim donmadı, olmadı. Hani donmadan kestini diye canlarım. Bakın ha bu kadarcık kaldı. Ama Zeynep istediği için o öyle ılık ılık yemek istiyor. Kesmek zorunda kaldım. Kalan da o yani. Onu da buradan size söyleyeyim canlar. Ne yapacağım canlarım? Hemen ıspanaklarımı böyle aldım. Dün anneme yemek getiremedim, kayınvalideme. Çünkü ona göre yemek yok idi. Makarna falan, şeker hastası olduğu için yemeği. Bunu bugün aldım dedim, hem çocuklar yer hem de güzelce sıcak sıcak pişirip oraya da getiririm. İşten çıktım canlarım. Bakkala uğradım. Geldim. Önce bu soğanını yapayım dedim. Lahanayı aldım. Havucum var dolapta, dedim hemen şey yapayım. Kurayım bir küçük kap lahana. Kabım da var mı hiç bilmiyorum vallahi. Hiçbir bilgim yok. İki makine çamaşır attım kurutmaya. Onları da aldım koltuğun üstüne attım. Kimisi ütülenecek. Kimisi katlanacak. Kaldı bir makine beyazım. Bunları da atamadım ama. Önce dedim yemeğimi koyayım üstüne. Saatte 12'ye çeyrek var. Bismillahirrahmanirrahim. Ispanak yemeğimi bir tencerede yapacağım. 5 tane tencere attım makineye. Bunu da yapacağım. Buna bazen kızayla canlar. Biz önceden bu tencereyi de bulamazdık. Elim var ya. Boş verin. Önceden bunu bile alamazdık. Bekarken. Zaten her şeyde var bir sıkıntı. Her yediğimiz hormonlu. Her yediğimizde bir şey var. Ben ha bu zaman da hiç ıspanak almazdım. Hep bahçemde olurdu canlarım. Ama gidemedim, yapamadık. Burada bu sene çok don oldu.
İnşallah bakalım bu sene hem işe git, hem o yana bu yana bahçeyi nasıl yapacağız sizlerle beraber hiçbir fikrim yok. Bıraksam üzülüyorum, yapsam zaman yok. Erdoğan diyor ki hatun hafta sonu gideriz. Dedim Erdoğan hafta sonu da uşaklar gelmek istemiyor her hafta bahçeye. Onlar da okula gidiyorlar, karanlık gördüğünüzde buz, her yer buz. Ben kakam ayırma bile ne yapsın dedim. İsteyle dinlenelim ya da gezmeye gidelim. Cumartesi günü temizliysin. Cuma'dan gerçi ben evimi temizlerim. Ondan sonra bir alışverişe gidiyorsun. Zaten kalkarsın cumartesi günü kahvaltı yaparsın. Siz söyleyin canlar. Akşam oluyor. Mutfağı temizleyene kadar daha yemek yapmadan akşam oluyor. Dedim dur bakalım yaz gelsin de o zaman konuşuruz. Soğan soydum ya. Hemen hapşırık tutar beni hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada dursun. Güzelce ıspanağımı da yıkayayım. Mercimek çorbam var canlar. Ispanak yemeği. Ha orada pastadan var. Yeter. Dedi anne ben bugün erken çıkacağım. Babaya söyle dedi Efe. Efe'yi de şimdi Erdoğan işe gidecek canlar. O çocukları alı geldim bak. Gene eski arabanın beşinde şimdi. Parça eksik. Parça arayla ona bulamaylar. Bir küçük parçası eksik canlar. Onu bulsa Erdoğan VW'ye gitti. Bulsa onu da herhalde yaptıracak. Bilmiyorum yaptırır da satar mı? Biz mi kullanırız bilmiyorum onu. Daha onun derdinde henüz. Ondan sonra o işe gidecek. Ben de çarşıya gideceğim. Efe'yi saat 4'te şıpanga var ya ağzında diş teli. 4'te randevusu var. Bakalım çıkarıldı onu başka takacağı dili ona şimdi. Bu 5. oldu canlarım. Sebicuğumun ağzı var ya böyle. Dili hep yaralı ağzında dili. O kadar üzülüyorum ona ama sonu güzel oluyor. Hep düzeldi dişleri maşallah. Ama çok zahmet çekti. Çok. Sevicim büyük zahmet çekti ağzında. Ne yapayım? Ha bu damağı var ya canlar. Şıpanga normalde diş teli ha buralarda oluyor da. Şu dişlerde iki. Uşağımın benim ha burada da var. Ha bu damağının üstünde de var. Vallahi bilmiyorum. Onu çıkaracaklar oradan da başka mı takacaklar öyle dediydi doktor çarşıda. 4'te de oraya gideceğim. En az 1,5 saat duruyoruz burada en az. Bakalım Zeynep benden gelecek mi? Erdoğan işte. Akşam işi var. Bugün bayağı koşturmam var canlar. Allah büyüktü bakalım. Bir şekilde akşama edecek. Hayırlısı olsun.
Kız Melek abo gel da herkesin abası yanında buralarda, anası yanında, babası yanında. Gel de bırakayım sana birini de bir işimi de halledeyim. Bir bakayım Zeynep'i bir iki saat ne olursun. Bundan sonra içelim kardeş kardeş, çalın abi kabimi. Diyorum bak ki Filiz biz geliyoruz buraya, annemi aldım, babamı aldım, bugün sana geliyoruz yemeğe, çay içmeye. Ben de diyeyim ki kardeşlerim gelecek, abalarım gelecek, anam babam gelecek, açayım kapımı. Nerelerde suz bilmiyorum. Koşturuyorum işte, Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun da. Böyle gurbette de böyle ömür geçip gidiyor. Sevdiklerin göm gel. Böyle canlar. Yapacak bir şey yok. Her zamanki gibi karalar altına beyazlar üstüne. Ne yapalım? Çok şükür. Yaşasın da, iyi olsun da. Uzak olalım. Babacığım da iyi canlar. Akşam Melek abam geldi orada. Aradı beni görüntülü telefondan. Allah razı olsun. İyi yani. Böyle ayıp bakayım bu. 3-4 gündür çok iyi. Çok şükür Rabbime. Maşallah. Anacığım da iyi. Bakayım babam eti ya böyle. Zeynep'i konuşturdu bundan. Efe'yi konuşturdu. Mutlu oldu. O gitti Melek abam araya beni görüntülü. Ben de işteydim. Akşam işindeydim. Zeynep dedi ki anne Melek teyze aradı. Aradılar mı beni de yüreğim kopay. Diyorum acaba diyorum bir şey mi oldu da aradılar beni. Bazen Melek abam yazar WhatsApp'tan bana Filiz. Daha bir şey yazmay. Kızarım buna diyorum kız kaç kere dedim sana ki bana Filiz deme yazacağının hepsini yaz bana. Ondan sonra ha diyorum bir şey var da yazamadı bana. Kız yok bir şey değil. Niye diye korkarsın? Yok bir şey değil. Diyorum abi öyle yazma bana diyorum. Elimde değil, elimde. Elimde değil. Hastan oldu mu telefonlarda oluyor gözü canlarım. Yani bunu yaşamayan gerçekten bilemez. Onu birkaç kat yıkayacağım. Soğan birazcık canlar şey oldu. Kavruldu. Şöyle kıymamı görüyorsunuz da.
Normalde bu bana çok da dediğim gibi anneme de yollayacağım ya. Tatlı yoğurt da var. Vallahi bugün de bu geldi aklıma. Aslında hamsi almak istedim. Ama baktım ki Erdoğan iki oyuncu. O yok. Onsuz da sarmayı. Efe zaten yemeği. Kalırız benden bir tek Zeynep. Öyle de istemedim. Dedim Erdoğan evde olduğu zaman alalım. O da tamam hatun tamam dedi. Canlar bunu ben birkaç kere yıkayacağım. Siz sıkılmayın. Evet canlar, ben ıspanağımı bile güzel yıkadım. Süzdürdüm. Allah la ilahe illallah. Makinem de yıkayayım. Bir sürü bulaşık elimde yıkadım canlar. Bir sürü de makineye attım. Tencerelere sıra geldi, dedim ki yok bunları da atacağım bir makine. Hiç uğraşamam bunlarla şimdi. Yoruldum. Bacaklarım ağrıdı. Haftada 2-3 kere en azından sebze pişiririm. Yemeğe su döktüğüm şeyi attım makineye.
Bismillahirrahmanirrahim. Geçen Nuray demiş ki, Nuray Demir var ya yorumcumuz, selam olsun o da burada. Demiş ki Filiz abla ben hiç görmedim pilava şey damlatıldığını. Bence ekşi olur demiş. Limon damlatıldığını demiş. Canlarım sizler de mi bilmiyorsunuz? Bilenler varsa yazsınlar. Daha beyaz olması için. Böyle böyle yapmış gözlerini yorumda böyle. Dedim Nuray var, dedi ki ben hiç duymadım Filiz abla dedi. Dedim kızım büyük kanallarda bile var. İki damla, bir damla, iki damla. O hiç görünmüyor ama pilavı yapayım bembeyaz. Ben de yaparken de dedim hatta. Ben de her zaman katmayırım. Öyle aklıma geldi mi yani? Ben de her zaman katmayırım desem yalan olur. Hı. O şimdi canlar pilava pişsin. Ha bunu da koyayım gene su. Ondan sonra şey yapacağım. Azıcık pirinçle bulgur yıkayacağım bunu. Onu da koyayım ha burada tabağa hazırlayayım. Ha bunu da ona çıkardıydım da. Şöyle çok az bir tereyağı atacağım bunu. Vallahi bugünkü menü bu. Başka bir şey yok. Yeter. Sizler de pirinçle iri bulguru canlar karıştırın. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor iri bulgurla ıspanak yemeği. Erdoğan diyor ki hatun ben yokum ama ne yemeği yapacağım? Dedim ki ıspanak yemeği yapacağım, yiyecek misin? Ya sorma bana da bilirsin diye yemediğimi diye. Dedim belki yanımda dersin ki yiyeceğim tamam. Yok yemeyeceğim diye. Dedim yemesen yeme. Kısırlık bulgurum bitmiş. Bunu da böyle koyayım suya canlar. Şöyle. Şu şekilde. Dursun suda şimdi. Evet canlar, abla göstereyim size yemeciğimi. Şöyle.
Bakın ha bu kadar pişti mi? Görüyorsunuz yemyeşil, kıymalı. Ondan sonra canlar yıkamış olduğum pirinç bulguru böyle üzerine gezdireceğim. Tuzunu da atayım. Şimdi bunu karıştırmayacağım şişene kadar canlar. Şöyle. Aynı pilav gibi. Heh. Şimdi bu azıcık pişecek. Altını kısacağım. Ondan sonra suyunu dökeceğim. Pilava daha pişti mi tamam bunun işi. Şimdi ne yapacağız canlar? Sarımsaklarımızı sizle beraber şöyle suya koydum. Bakın. Şöyle. Yakar biberlerimiz. Biraz daha havuç alayım şimdi dolapta.